Birçoğumuz ticaretle para kazanmak isteriz. Bu ticaretlerin en mantıklı ve zevklisi de tavuk veya yumurta ticaretidir. Bugün nasıl 15 tavuktan ayda 30.000 TL kazanacağınızı anlatacağım. Yalan falan söylemiyorum. Arkanıza yaslanın, videoyu izleyin ve paralarınızı sayın. Öncelik olarak 13 adet köy tavuğu, 2 adet köy horozu alıyoruz. Bahçemizde doğal olarak yayılan bu 13 adet köy tavuğu muhtemelen günde 8 adet yumurta yapar. Ve 2 adet de horozumuz olduğu için bu yumurtalar civciv çıkımına hazırdır. Günde 8 adet yumurta ayda 240 yumurta yapar. Bu yumurtaların hepsini tanesi 3 liradan kuluçka makinasına yolluyoruz. 10 civciv çıkamasın ve 230 civciv çıksın. 230 civcive bir ay bakıyoruz ve yarka haline getiriyoruz. Şu an bir yarka köy tavuğu 150 TL, 230 yarka 34.500 TL yapar. Tam bir ayda 34.500 TL kazandık. Şimdi masraflara gelelim. 3 liradan makineye yolladığımız 240 yumurta 720 TL yapar. 240 civciv için eski tahtalardan yaptığımız ana kucağı 800 TL tutar. Tavuk ve civcivlerin yem parası 300 TL tutar. Sıcak ampul elektrik masrafı 50 TL tutar. 15 tavuk için yaptığımız kümes 1000 TL tutar. Toplam masraf 2870 lira. Diğer masraflarla 3000 TL masraf olsun. Kazandığımız para 34.750 TL idi. 3000 TL masrafı çıkarsak 31.750 TL yapar. 1750 TL'yi de çocuğunuza harçlık verin. 30.000 TL'niz hayırlı olsun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.